Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullandığım bir cihazdan bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Kullandığım cihazı anlatmaya başlamadan önce neden cihaz kullanmam gerektiğini anlatarak başlayayım. Şöyle ki, kanalımın topluluk sekmesinde de paylaştığım üzere geçen sene Kasım ayında koronavirüse yakalanmıştım. Koronavirüsü atlattıktan sonra nefes alıp vermemle ilgili bazı sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Bu sorunların başlıcaları konuşurken aldığım nefes yetmiyor ve fazladan nefes alma ihtiyacı hissediyordum. Şu şekilde. Daha önemli bir sorun ise uykuya dalmaya çalıştığımda boğuluyorum, nefes alamıyorum diye uyanıyordum. Gece boyunca 25-30 kere uyanıyordum. Boğuluyorum, nefes alamıyorum şeklinde. Bu ve ekranda paylaşacağım belirtilerle birlikte doktora gittiğimizde birinci gittiğimiz doktor yeterince ilgilenmedi. Geniz akıntısı var deyip antibiyotik yazıp yolladı. Daha sonra belirtiler artarak devam etti. Sonraki gittiğimiz göğüs hastalıkları doktoru ise çok güzel bir şekilde ilgilendi. Kan gazı testi yaptı, tomografi çekti ve anlattığım belirtilerle de birleştirerek bipap cihazı kullanmam gerektiğini söyledi. O zamandan beri, yani Mart ayından bu yana geceleri ve ihtiyaç olursa gündüzleri bu cihazı kullanıyorum. Şimdi sizlere cihazı ve nasıl kullandığımı da göstereceğim. Arkadaşlar, sizlere bahsettiğim bipap cihazı bu. Çalışma prensibini anlatırsam şöyle. Cihazın arka tarafında alt köşesinde bulunan filtreli kısımdan aldığı havayı gördüğünüz nemlendirici ünitesindeki suyu ısıtarak nemlendirerek hortum ve maske aracılığıyla, şimdi maskeyi de göstereceğim sizlere, hortum ve maske aracılığıyla bana aktarıyor. Üzerindeki düğmeye iki defa basınca cihaz çalışıyor. Basılı tutunca ise duruyor. Şimdi sizlere nasıl çalıştığını da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar maskeyi bağlayacağız. Bağla baba. Yavaş. Tamam. Bunu ayağa koyayım. Tamam, çalıştı.
Anne sen hareket etme. Dur. Dur orada sen. Bekle şimdi. Yanaşma baba, sen bırak artık. Şimdi de bana doğru yaklaştır biraz. Arkadaşlar cihazı gördüğünüz gibi bağlıyoruz. Gece yatacağımda bağlıyoruz. Sabaha kadar 5-6 saat kullanıyorum. Kapat.
Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.